EBOB ve EKOK bulma. Bir önceki videomuzda EBOB ve EKOK nedir konusunu incelemiştik. Orada EBOB ve EKOK bulmaya bir yöntem e, incelemiştik ama o yöntem çok etkili bir yöntem değildi. Şimdi bu videomuzda EBOB ve EKOK bulmanın en etkili yöntemini inceleyeceğiz. Asal çarpanlarını ayırma fikrine dayanmaktadır bu. Şimdi direkt bir soru ile başlayalım. kırk ve kırk sekiz sayılarının EBOB, EBOB neydi? En büyük ortak bölen ve EKOK'unu bulun. İki sayının EBOB ve EKOK'unu bulmada en etkili yöntem bunları belli bir aralık bırakarak yazıp yanlarına da bir düz çizgi çekeriz. Bu iki sayının asal olarak bölenlerini buraya yazmaya başlarız. Şimdi kırk ve kırk sekizi e, bölen asal sayılarla, ortak olanlarla başlamak bizim için daha iyidir. Veya en küçük asal sayıdan başlayabiliriz. Asal sayıları bir hatırlayacak olursak bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılardı. iki, üç, beş, yedi böyle giden sayılarımızdı. iki ile başlayalım. kırkı ikiye bölersek yirmi, kırk sekizi ikiye bölersek yirmi dört. Eğer ki buradaki sayı ikisini de bölerse bu bir ortak bölendir. EBOB'ta yer alacaktır. Bu nedenle bunu bir yuvarlak içine alırız veya yanına yıldız koyarsanız bir şekilde işaretleyin. Yani bu EBOB'ta yer, yer alacak. Hala ikiye bölünme devam ediyor. ikiye bölecek olsak yirmiyi ikiye bölersek on, yirmi dördü ikiye bölersek on iki. iki yine ikisini de böldü. Bu yine bir ortak bölendir. Yine bir işaret içine alıyoruz. ikiye böldük. beş, altı. Yine ikisini de böldü. Bu da EBOB'ta yer alacak. Hala ikiye bölünen birisi var. ikiye böldüğümüzde eğer ki bu beş ikiye bölünmüyorsa aynen yazılır. Buradaki altı ise ikiye bölündüğünde üç verir. Bu iki her ikisini de bölmediği için onu herhangi bir işaretleme işlemine tabi tutmayız.
Devam edelim. Sonraki böleceğimiz asal üç. Bunları sırayla denemekte fayda vardır. ikiyi denedik, üçü, beşi. Sırasıyla olmak zorunda değil. ikiden sonra beşi, önce beşi sonra iki, üç deneyebiliriz. Yani burada bunların asal olması zorunludur. Fakat küçükten büyüğe olması zorunlu değildir. üçe böldüğümüzde burası bir eder. beş üçe bölünmediği için beşi yazdık. Birisi bir ettikten sonra onu artık yazmayı bırakacağız. beşe böldüğümüzde burası da bir etti. Bu üç ikisini de bölmedi. beş de ikisini de bölmedi. Bu nedenle onları herhangi bir işaretlemeye tabi tutmuyoruz. Şimdi EBOB kırk ile kırk sekiz, kırk virgül kırk sekiz. Bu şekildeki yazım kırk ile kırk sekizin EBOB'u demektir. En büyük ortak böleni. Bu ikisini de ortak olarak bölen asal sayıların çarpımına eşittir. iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. kırk ve kırk sekizi bölen en büyük sayı sekizdir. Ekok'a geldiğimizde ise kırk ile kırk sekiz sayılarının ekokuna geldiğimizde burada ortaya çıkan bütün çarpanların çarpımıdır. Hepsini. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Buradakileri çarpmaya başlarsak üç kere beş on beş, otuz, altmış, yüz yirmi, iki yüz kırktır. En küçük ortak kat. kırk ve kırk sekizin en küçük ortak katı, bunların katı olan en küçük sayı iki yüz kırktır. İkisinin de katı olan en küçük sayı. EBOB ve EKOK bulmanın en etkili yöntemi budur. Birkaç örnek daha yapacağız şimdi buna. Şimdi başka iki sayı alalım. altmış ve yetmiş beş sayılarının EBOB ve EKOK'unu bulunuz. EBOB ikisini bölen, ortak olarak bölen en büyük sayı. EKOK ikisinin katı olan en küçük sayı. Şimdi altmış ve yetmiş beşi belli aralarında bir mesafe bırakarak yazalım. Ve asal çarpanlarını ayırmaya başlıyoruz bunları. ikiye iki ile başlayalım. ikiye bölünen var çünkü iş yerinde. Çift sayı varsa burada ikiye bölünen vardır zaten. altmış bölü iki otuz. Fakat buradaki yetmiş beş ikiye bölünmediği için aynen yazılır.
iki ikisini de bölmediği için herhangi bir işaretlemeye tabi tutmayız onu. Tekrar ikiye bölünen var. otuzu ikiye böldük on beş. yetmiş beş ikiye bölünmedi. Tekrar olduğu gibi yazdık. Şimdi çok açık bir şekilde görünen bir şey var. İkisinin sonu da beş olduğuna göre beşe bölünebilir bunlar. beşe böldüğümüzde on beş üç. yetmiş beşi beşe böldüğümüzde on beş. beş ikisini de böldüğü için bunu bir yuvarlak içine alıyoruz. İkisini de bölenler çünkü bize E B O B'u veriyor. Hala beşe bölünen var. beşe böldük. Bu beşe bölünmediği için yazdık. Bunu beşe bölünce üç. Bu beş ikisini de bölmedi. Yalnızca bunu böldüğü için herhangi bir işaretleme yapmıyoruz. Ardından üçe böldüğümüzde bu bir, bu da bir. Buradaki üç ikisini de böldüğü için bunu da yuvarlak içine alıyoruz. EBOB altmış ile yetmiş beş. altmış ile yetmiş beş sayılarının E B O B'u bu ortak çıkan ikisinin çarpımıdır. üç çarpı beşten on beş. Ekok'a geldiğimizde ise altmış ile yetmiş beşin ekoku burada çıkan bütün çarpanların çarpımıdır. iki çarpı iki çarpı beş çarpı beş çarpı üç. iki kere iki dört. dört kere beş yirmi. yirmi kere beş yüz. yüz kere üç üç yüz. üç yüz altmış ve yetmiş beşin en küçük ortak katı. Bunların katı olan bir sayı. on beş ise altmış ve yetmiş beşi bölen en büyük sayı. Şimdi üçlü bir örnekte yapıp bu videomuzu burada noktalayacağız. Bir sonraki videomuzda EBOB EKOK konusuna ait bilinmesi gereken kuralları incelemeye başlayacağız. Şimdi EBOB ve EKOK bulmamızın çok sağlam olması gerekiyor şu an. altmış, yetmiş iki ve yüz yirmi sayılarının EBOB ve EKOK'unu bulunuz. Şimdi karşımıza üç tane geldi. Üçünü de aralarına belli bir mesafe bırakarak yazalım. Şimdi burada ayırırken işaretlenecek olanlar üçünü de bölenler. Çünkü bu sefer EBOB dediğimizde üçünü de bölen en büyük sayı. EKOK dediğimizde üçünün de katı olan en küçük sayı. Şimdi başlayalım. iki ile başlayalım. iki hepsini bölüyor gibi. altmışı ikiye böldük otuz. yetmiş ikiyi ikiye böldük otuz altı. yüz yirmi ikiye böldük altmış. iki üçünü de böldüğü için işaretledik. Hala ikiye bölünenlerimiz var. ikiye böldük on beş, ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük otuz. Bu iki de üçünü de böldüğü için işaretledik.
Hala ikiye bölünen var. on beş bölünmediği için aynen yazdık. on sekiz bölü iki dokuz. otuz bölü iki on beş. Bu iki ikisini böldü fakat bunu bölmediği için bunu işaretlemeyeceğiz. Bize üçünü de bölen çarpanlar E B O B'u verecek. Şimdi buraya geldiğimizde üçe bölünen görüyoruz. üçe bölersek beş, üç, beş. üç, üçünü de böldü. Onu da yuvarlak içine alalım. üçe bölelim tekrardan. beş üçe bölünmez. üçü üçe böldük bir. beş üçe bölünmez. Bu üç, üçünü de bölmediği için işaretlemiyoruz. Şimdi beşe böldüğümüzde de olay bitecek. bir çıkanlardan devam etmiyoruz konuştuğumuz üzere. Burada bir, burada bir kaldı. Bu beş, üçünü de bölmediği için işaretlenmiyor. EBOB altmış, yetmiş iki, yüz yirmi. Ortak çıkan çarpanlardır. iki çarpı iki çarpı üç. on iki. altmış, yetmiş iki, yüz yirmiyi bölen, ortak olarak bölen en büyük sayı on ikidir. EKOK altmış, yetmiş iki ve yüz yirmi. Bunların en küçük ortak katı burada çıkan bütün çarpanlardır. iki, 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 üç, üç, beş. iki, iki, dört, dört kere iki, sekiz, sekiz kere üç, yirmi dört, yirmi dört çarpı üç, yetmiş iki, yetmiş iki çarpı beş, üç yüz altmıştır. üç yüz altmış da bu sayıların katı olan en küçük sayıdır. Bu şekilde EBOB EKOK bulma işlemimizi en iyi yöntemi işlemiş oluyoruz. İkililerde ve üçlülerde de işlemiş olduk. TEOG sınavında karşımıza direkt EBOB ve EKOK'u buldurma ile ilgili bir soru çıkabilir. O nedenle EBOB ve EKOK bulmamız çok sağlam olmak zorunda. Bu şekilde bu videomuzu noktalıyoruz.